Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneği hanımlar yaparken angora bir ip kullandım. 3 numara şiş ve böyle gri, açık gri tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Bu örnek hanımlar oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Bebek hırkalarında, yeleklerde, yetişkin yeleklerinde, anne yeleklerinde rahatlıkla kullanacağınız hem yapımı kolay hem de örmesi zevkli örneklerden bir tanesi. Ben altta lastik uygulamadan direkt örneği yaptım. Siz isterseniz lastikte uygulayabilirsiniz. Örneğin beden bilgilerine geçecek olursam, eğer angora iple yapıyorsanız tabii bu elinizin sıklığına ve gevşekliğine bağlı olmak olarak değişmekle birlikte önlere 7'şer örnek, arkaya 14-15 örnek uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her örnek şöyle 8 ilmekten oluşuyor. Kaç tane örnek yapacaksanız 8 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna da ne kadar kenar ilmeği istiyorsanız o kadar ilmek atıyorsunuz ve örneğe başlıyorsunuz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim hanımlar. Örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Yaparken ben kalın bir iple yapacağım. Kalın iple de nasıl, daha doğrusu orta kalınlıkta bir ip, kalın iple de nasıl yapıldığını görmeniz açısından. İki tane kenar ilmeği alarak başlıyorum. Siz bu kenar ilmeklerini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği sola doğru birlikte kesiyorum. 3 tane ters. Daha sonra iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüp ilk örneğimi tamamlamış oluyorum. Şimdi ikinci örnekteyim. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. 3 tane ters. 2 ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. İlmeklerinizin yönü düzgünse düzeltmenize gerek yok hanımlar. Düzgün değilse ilmeklerin yerlerini değiştirip ilmekleri düzeltebilirsiniz. Düz olarak kesiyoruz. Bir tane doluyorum. Bir tane düz ördüm. İki tane kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz bu ilk sırada.
3 tane düzümü ördüm. 5 tane ters, 3 tane düz, terslerimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüp ilk sıramı tamamlıyorum. Şimdi hanımlar tekrar örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde kenar ilmeklerimi ördükten sonra 1, 2 tane düzümü örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bir tane ters, yine 2 ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bu ters ilmeklerim vardı başlarken 3 tane. Bakın şimdi bir tane ilmeğim kaldı. Çünkü sağdan ve soldan kesme işlemi yaparak 3 tane başlarken 3 tane olan ters ilmeğim 1'e düştü. Bir tane doluyorum. 1, 2, 3 tane düz, bir doluyorum. İkinci örnekteyim. Bakın 2 ilmeği sola doğru kestim. Bir ters, 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüp bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzde hanımlar yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz bu sırada da. İlmek sayımız da değişmeyecek. Bunu da belirtelim. Bakın tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz bu sırada da. Evet, terslerimi de ördüm. Kenar ilmeklerimi örüp gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet, kenar ilmeklerimizi alıyoruz. Kenar ilmeklerimizi aldıktan sonra hanımlar 1, 2 tane düz örüyorum. 2 tane düz ördükten sonra bakın bir dolama yaptığım ilmek ve yanındaki ters ilmek var. Bu iki tane ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Önce gördüğünüz gibi üçgenleri kapatmıştım. Şimdi açacağım. Bakın şu şekilde. Önce üçgenlerimizi kapatmıştık. Şimdi şu şekilde açacağız. Burada da diğer örneğimiz oluşacak gördüğünüz gibi. İki tane örnekle gidiyor aslında örneğimiz gördüğünüz gibi. Bakın şimdi bir tane doluyorum. Bir ters, Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Bakın yine dolama yaptım ilmek ve yanındaki düz ilmekle iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru düz olarak bir kesim yapıyorum. Bir doluyorum, bir ters, bir doluyorum. Yine dediğim gibi açma işlemini yaptığımız için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir doluyorum, iki tane. Pardon, bu ara sırada dolama yapmıyoruz. Evet hanımlar, dolama yapmıyoruz. Bu sırada iki tane düzümü ördüm. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz gördüğünüz gibi. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi ön tarafta ters yapmış olduğum ilmekler vardı. Bu sırada bu dolamış olduğum ilmekleri de düz olarak örüyorum ki ön yüzde ters olarak gelsinler. Sadece bunu göstermek istedim bu sırada. Bakın yine 3 tane dolama yaptım. 2 tane dolama yaptım ip var. Bir tane de ortadaki vardı zaten. Bunlar düz. Bunlar örnek boyunca düz olarak ilerleyecek. Bunu da belirtelim. Arka yüzde düz, ön yüzde yine ters olacak ilmeklerimiz. Bakın şimdi birazdan daha net bir şekilde anlaşılacak. Örneğimizin tekrar ön yüzündeyiz. Bakın örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yine kenar ilmeklerini aldım. Bakın bir tane düz ördüm. İki tane ilmeğim var. Bakın 3 tane tersim var. Bir önceki sıra yani arka yüzde bu ilmeklerimizi düz olarak örmüştüm. Bakın ön yüzde ters olarak geldiler. Bu iki ilmeği yine birlikte sağa doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane doluyorum. 1, 2, 3 tane ters, bir dola. Bakın yine burada diğer üçgenimi açarken buradaki terslerden oluşan üçgenimi açarken düzlerden oluşan örneğimi de kapatıyorum. Bakın iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düz ördüm. Yine buradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru düz olarak kestim. Bir doluyorum. Yine ters ilmeklerimi örüyorum. Bir dola, iki ilmeği sağa doğru kestim.
Bir düzümü ördüm. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi arka yüzde yine bu sırayı da göstermek istiyorum. Bu sırada da çünkü terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğiz. Bakın yine düz ilmeklerin olduğu yerdeyim. Bu ilmeklerimi de yine düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak ördüğümüz sıradayız. Evet, gördüğünüz gibi örneğimizin arkadan görünüşü bu şekilde. Önden görünüşümüz de bu. Aslında hanımlar gördüğünüz gibi örneği tamamlamış olduk. Çünkü başlarken ne yapmıştık? Bakın burada ters ilmeklerimiz var. Burada da 5 tane ters ilmeğimiz var. Gördüğünüz gibi bu bir ikinci üst aşamadaki kuruluşunda göstereyim hanımlar ve videomuzu tamamlamış olalım. Bakın kenar ilmeklerini ördükten sonra bu aşağıda yaptığım işlemin aynısını, başlarken yaptığım işlemin aynısını burada yapacağım. Bir tane düz, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte bakın düz ilmeğin ve yanındaki ters ilmeği ikisini birlikte sola doğru kestim. Bakın 1, 2, 3 tane ters. Başlarkenki yaptığımız işlemin aynısı. Bakın buradaki üçgeni kapatmıştık. Şimdi buradaki düzlerden oluşan, düz ilmeklerden oluşan üçgenimizi açacağız. Sağa doğru kesiyorum bakın. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir dola, iki ilmeği sola doğru birlikte kestim. Bakın 3 tane tersim var. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Burada yine sağa doğru iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum ve bir kesim yapıyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz, iki tane kenar ilmeğimi alıyorum ve gördüğünüz gibi örneği tamamlamış oluyoruz. Arka yüzde örelim hanımlar ve örneğimizi tamamlamış olalım. Hem arka yüzde nasıl örüleceğini hem de ön yüzde nasıl örüleceğini gösterdim. Gördüğünüz gibi örneğimizin. Örnek oldukça kolay. Her örgüde kullanabileceğiniz, bebek kıyafetlerinde de, hırkalarda, yeleklerde böyle merserize kazak yapabilirsiniz. Merserize crop yelek yapabilirsiniz. Yani hem yazlık hem kışlık kullanabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi örmesi de gayet kolay. Yeni başlayan arkadaşlar için de gayet uygun bir örnek. Bakın bu kalın iple de şahane durdu örneğimiz gördüğünüz gibi. Bu da angora iple örneğimizin duruşu.
Hangisini isterseniz hanımlar dediğim gönül rahatlığıyla örebilirsiniz. Örneğimiz gerçekten kolay ve şık bir örnek. Böyle küçük örnek sevenler için tam birebir örneklerden bir tanesi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Çektiğim videolardan da haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.